Maddelere geçelim. Genelgeye göre hafta içerisinde on dokuz ila sıfır beş saatleri arasında, hafta sonları ise Cuma günleri saat on dokuzda başlayıp cumartesi ve pazar günlerinin tamamını kapsayacak ve pazartesi günleri saat beşte tamamlanacak şekilde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da belirttiği gibi. Ayrıca e, sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, manav, kasaplar ve kuru yemişçiler on ila on yedi saatleri arasında faaliyet gösterebilecekler. Yine bir başka madde, e, cumartesi ve pazar günleri ekmek üretiminin yapıldığı fırın e, ve unlu mamul ruhsatlı işyerleri e, ve bu işyerleri sadece ekmek satan bayiler açık olacak. Ve Ramazan ayı süresince iftar saati ve hemen öncesinde ulaşabilecek pide kuyrukları ve yoğunluğun oluşturacağı riskin önlenmesi amacıyla fırınlardaki özel sipariş üretimi de dahil pide ve ekmek üretimini iftardan bir saat önce sonlandıracak ve iftar saatine kadar sadece satış yapabilecek. Yine e, sokağa çıkma kısıtlamasındaki sürelere uymak için tüm işyerlerinin istisna getirilenler hariç çalışma saatleri hafta içi günlerde yedi ila on sekiz saatleri arası olarak belirlenecek. Zincir marketlerse saat onda açılacak. Yine hafta içi günlerde altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar on ila on dört, on sekiz yaş altı gençler ve çocuklar da on dört ila on sekiz saatleri arasında sokağa çıkabilecek. Bu saat aralıkları dışında sokağa çıkamayacaklar. Yine sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde hafta içi ve hafta sonları zorunlu haller dışında vatandaşların toplu ulaşım, ulaşım vasıtaları dışında şehirler arası seyahatlerine izin verilmeyecek. Dediğimiz gibi genelgenin öne çıkan başlıkları böyle. Yine devam edelim maddelerle. Dediğimiz gibi hemen e, henüz elimize ulaştı dakikalar önce. Ee, yine genelgedeki maddelere göre evlendirme işlemlerinin gerçekleştirilmesine devam edilmekle birlikte nikah ve nikah merasimi şeklindeki düğünler on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihinden itibaren yapılabilecek. Yani bayram sonrasında kalacak. Bu süreye kadar herhangi bir şekilde nişan, kına, tören, merasim, düğün yapılmasına müsaade edilmeyecek. Yine toplu ulaşım araçları ile ilgili bir madde, oturma kapasitesi toplu ulaşım araçlarında yüzde elli ile sınırlandırılacak. E, minibüs, midibüsler ve koltuk kapasitelerinde herhangi bir seyretme ve kaldırma yapılmayan otobüsler gibi e, iç hacim bakımından fiziki mesafe kurallarının uygulanamayacağı şehir içi toplum araçlarında ayakta yolcu alınmasına müsaade edilmeyecek. Dediğimiz gibi e, toplu ulaşım araçlarında kapasite yüzde elli ile sınırlandırılacak ve yol, ayakta yolcu alınmasına müsaade edilmeyecek. Yine bir başka madde, huzurevi, yaşlı bakım evi, rehabilitasyon merkezi, çocuk evleri gibi sosyal koruma bakım merkezlerinde on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar ziyaretçi kabul edilmeyecek. Bunu tekrarlayalım. Huzurevi, yaşlı bakım, yaşlı bakım evi, rehabilitasyon merkezi, çocuk evleri gibi sosyal koruma bakım merkezlerine bayram sonuna kadar ziyaretçi kabul edilmeyecek. Yine turistik tesisler dahil tüm konaklama tesislerinin bunlara neler giriyor? Otel, motel, apart motel, pansiyon, Bu gibi yerlerin içerisinde bulunan yeme içme yerleri sadece konaklamalı müşterilerle sınırlı olmak ve aynı masada en fazla iki kişiye servis açılması kaydıyla hizmet verebilecek. Ee, dediğimiz gibi maddeler böyleydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten kabine toplantısının ardından kısa olarak açıklamıştı. Detaylarsa İçişleri Bakanlığı'nın gönderdiği genelgeyle belli oldu. Oldukça kapsamlı bir genelge. Bu e, kısmi kapanma konulu genelge seksen bir il valiliğine gönder, gönderildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.